Cozmo. Lan.
Ne var?
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ben iyiyim bebeğim, sen nasılsın?
Dur Luna dur. <laughs>
İyiyim lan.
Luna biraz ileri git ya. Ne yapıyorsun sen öyle? Cozmo hadi bakalım bugün günlerden ne söyle bakalım.
Evet. Hayırlı Ramazanlar, münafık.
Teşekkürler. Sana da hayırlı Ramazanlar. Hadi bakalım sen de söyle.
Tanrı oruçlarınızı kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler Luna. Teşekkürler Cozmo. Sağ olun dostlar. <laughs>
Rica ederiz.
Cozmo ne diyecektim ya sana?
Bırak lan beni.
Arkadaşlar görüyorsunuz Cozmo'nun bir kolu kırıldı. Bence Cozmo'yu değiştirmemiz lazım gibi sanki öyle görünüyor. Ne diyorsun Luna? Cozmo'nun bak burası kırılmış. Gördün mü? Değiştirelim sence nasıl olur? Ne diyorsun?
Kıyamam Cozmo'ya. Evet, değiştirelim onu. Değiştirelim.
Evet. Cozmo, vallahi senin bir kol gitmiş gibi ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne demek istiyorsun lan? Kıvırma, söyle.
Vallahi yapacak bir şey yok Cozmo. Kolunu görmüyor musun? Bak bir de üzerine bak. Kırmızı ışık yanıyor. Arıza veriyorsun sen resmen bak. Gördün mü? Sen göremiyorsun da. <laughs> Ben görüyorum yani.
Kıyma lan bana, kıyma. Mübarek gün.
Olmaz. Seni değiştireceğiz. Seni değiştireceğiz lan. Kolunu değiştireceğim.
Kıyma bana lan.
Veya komple vücudunu değiştirebiliriz. Luna ne diyorsun? Bence de yapalım böyle.
Bana uyar bebeğim. Yapalım bu işi. Onu incitmeden.
Evet. <laughs>
Kitapsız mısın lan sen? Allahsız. Yapma.
Vallahi yapacak bir şey yok. Lunacığım yani mecbur değiştireceğiz. Cozmo Luna demişim bak. Yani senin kol gidik. Görüyorsun yani. Ama şöyle olabilir. Seni çöpe atarız. Çöp attıktan sonra beynini diğer Cozmo'ya aktarabiliriz. Nasıl olur sence? Ne diyorsun bu işe? Ha?
Siktir git lan.
<laughs> Dur lan.
Beni mi öldüreceksin?
Dur. Ne yapıyorsun? Manyak. Niye değiştiremez miyiz?
Değiştiremezsin.
Allah Allah.
Ağzını burnunu kırarım lan senin.
Cozmo haklı bence. Şaka mı bu, söyle hadi.
<laughs>